Merhaba arkadaşlar.
Bugün Gümüş'ün günlük rutinini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Gümüş boyda yatıyor.
Seslerimize ne oldu demeyin. Çünkü biz Gümüş bebek olduğu için bebeğiz.
Evet, biz bebeğiz bugün. Göstereceğiz Gümüş.
Ay hala formasıyla
Evet.
Bak bunlar da bebek.
Bunlar da bizden daha küçükler. 3 yaşında.
Ben bıcı bıcı bıcı.
Biz kaç yaşındayız?
Biz 8 yaşındayız.
E neden sesimiz böyle geliyor?
Çünkü Gümüş bebek.
Evet tamam. Tamam Gümüş bakalım.
Bakın Gümüş de burada.
Burada.
Ama Gümüş'ün gözleri... Ama Gümüş beni ısırıyor. Elimi çizdi. Ama elimi çizdi gözükmüyor. Ama Gümüş yaramazlık yapıyor arkadaş.
Evet.
Ben onu kızacağım.
Biz sana mama vermeyiz ama.
Ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Gümüşüm ne yapıyorsun acaba?
Ne yapıyorsun Gümüş'üm?
Popo, oha gözü çok güzel. Poposu. Ay taciz etmeyeyim kızı. Gözlerinin güzelliğine bak.
Ne?
Çok güzel gözleri yok mu? Çok güzel.
Evet Çok güzel yemyeşiller. Bekle Erdem bekle. Sen Gümüş'e mamak ver.
Ama biraz yaramaz.
Erdem Gümüş'ün mamakı nerede?
Mutfakta.
Alalım mı makmakını? Makmakını alıyoruz Gümüş'ü. Gümüş de orada bizi izliyor.
Gümüş'ün mamakı.
Buydu Gümüş'ün mamakı. Hı, ben çekim yapayım mı?
Tamam. Şöyle.
Tamam.
Bırak.
Tamam böyle tutacağım.
Ben de gözükeyim.
Buydu Gümüş. Mamak yiyor.
Poposu gözüküyor Gümüş.
<laughs> İyi mi şu anda? Yemek yiyor. Ay. Ah. Beni ah. Bakın ben bunu takacağım.
<laughs> Bunun çok güzel oluyor. Ama biraz küçük. Buradan arkadan ayarlayabiliyoruz. Böyle yapınca çok güzel. Biraz öyle mi? Ben şu kısmı keseceğim. Ve devam ediyoruz. Evet.
Ne baktık kaldım Gümüş.
Kızım Aya gidiyor. Aya'yı el salla kızım. Hadi el salla, ayıp olmasın. Ya neden ısırıyorsun?
Ben sana gülmedim, ben sahibine güldüm. Gümüş bana bakma.